Ha, boş ver, boş ver. Yasin bir kürek atsın. Dur şimdi veriyor ona. Abi az bir saniye şey yap.
أحيا الله.
Ver bana, ver bana, ben çekeyim.
Çeksene. Resim, resim, resim. Donuyor. Videoda donuyor. Resim çek. Sürücüde göremiyor musun? Ha, çıkartıyorum. Videoyu sesini.
Şöyle bir geri alalım. Bir kere gidelim.
Anladın.
Bir iki adım geri. Zaten belli bir şeyden sonra kürek değiştiriyoruz.